Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün serimizin 3. kitabı olan Tutulmayı konuşacağız. Evet, Tutulmanın kapağı da böyle. Evet, şimdi Edward'ı hatırlayalım. En son işte kendini öldürmek istedi. Bella onu kurtardı ve Bella'nın vampir olmasına karar verildi. Ve Forks'a geri döndüler. Şimdi Edward'ın bu ölümden kurtulmasıyla beraber Forks'a Cullen ailesi geri dönüyor. Bütün ailecek geri dönüyorlar. Ve Edward Forks'a döndüğünde Bella'yı bıraktığı gibi bulamaz. Neden? Çünkü artık Jacob diye biri var. Jacob diye bir karakter var ve Jacob da Bella'ya aşık. Ve Jacob Bella için Edward'la savaşmayı göze alan bir karakter. Böyle buluyor artık Edward, yani kendine güçlü bir rakiple buluyor. Her ne kadar işte hala Edward'ı sevse de Jacob ile de karmaşık bir ilişkisi var Bella kızımızın. İkisine de aşık. <laughs> Jacob her fırsatta Bella'ya aşık olduğunu söylüyor ama Bella bunu kabul etmiyor ve Jacob'la sadece arkadaşız diyor. Senle sadece arkadaşız diyor. Ancak Edward Bella ile Jacob'un görüşmesine karşı. Çünkü Jacob artık bir kurt adam ve kurt adamla sinirlendikleri zaman kendilerini ne denir ona, kendilerine yani sinirlerine karşı aciz kalıyorlar ve Bella'ya işte en ufak bir sinirinde zarar verebilmesinden korkuyor Edward. O yüzden kesinlikle ikisinin görüşmesine karşı ama Bella Edward'ı dinler mi? Tabii ki de hayır, dinlemiyor. Jacob da Jacob, Jacob da Jacob deyip sürekli her fırsatta Jacob'un yakasına yapışıyor. Sürekli gidiyor. Sürekli La Push diye bir yerde yaşıyor Jacob. Oraya gidiyor sürekli. Neyse. Artık Edward bir yerden sonra ses çıkarmıyor diyor. Madem belli böyle Bella böyle Bella Bella böyle Bella. <laughs> Konuşamadım. Madem bu kız böyle mutlu, gitsin diyor. Neyse. Ama bir hatırlarsanız yeni ayda Victoria vardı. Victoria Bella'yı öldürmek için sürekli keşif akınları falan yapıyordu. Bu üçlü işte yani Victoria bu üçlüyü bir araya getiriyor. Yani Edward, Jacob, Bella. Çünkü ikisi de Bella'yı korumak istiyor. İkisinin de zaafı ve ortak noktası Bella. Victoria Bella'yı hala öldürmek için peşinde. Sürekli geliyor o kasabaya, bir şeyler yapıyor. Derken bu kasabaya yakın bir şehirde vampirlerden oluşan bir ordu kurmaya başlıyor Victoria. İşte herkesi vampir yapıyor ve bu vampirler ilk bir senesinde çok güçlü oluyorlarmış yeni doğdukları için. Bu ordu karşısında işte Bella'yı korumak için hem vampirler hem de kurt adam sürüsü birlik oluyor ve bunlar normalde düşmanlar. Hani doğal düşmanlarmış hatta. Birinin olduğu yerde diğeri olamazmış. Ama bunlar nasıl oluyorsa bunların büyükleri bir anlaşma yapmışlar ve demişler ki işte şu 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 sınırlar içerisinde bir insan canına zarar verilmezse normal yaşarız demişler. Neyse.
İşte bu anlaşma yüzünden aslında çünkü Bella hala insan. Victoria da bir insana saldırıyor çünkü Bella'ya saldırıyor. O yüzden Bella'yı korumak için bu iki kesim, yani iki doğal düşman bir araya gelebilirler. Yani bir insan canı için. Geliyorlar ve sürekli Bella'nın evinde nöbet tutmaya başlıyorlar. İşte bir gün vampirler tutuyor, bir gün kurtlar tutuyor derken Bella güvenli ortamlarda vakit geçirmeye çalışıyordu. Ya Edward'ın yanındaydı bütün gün ya Jacob'ın yanındaydı bütün gün. Çünkü Victoria o ikisinin yanındayken Bella'ya saldıramaz. Hani saldıracak olsa bile onu koruyabilecek güçlü iki erkek var. O yüzden çok fazla dışarıyla yani diğer liseden arkadaşlarla vakit geçirmiyordu. Ki Bella da zaten vakit geçirmiyordu. Çünkü onları da tehlikeye atmak istemiyordu. Bella çok fazla tek başına bir yere gitmiyordu demiştik. Bu durumda işte Bella bu durumdan çok sıkılıyor. Yani pasif kalmaktan çok sıkılıyor. Sürekli o iki erkeğin arkasında güvende olmaktan da çok sıkılıyor. Yani kendini korumak istiyor. O yüzden de sürekli vampir olmak istiyor. Edward beni vampir yap, Edward beni vampir yap, Edward beni vampir yap. İşte Edward zaten onu vampir yapmak istemiyor. Bir de böyle bir durumda vampir yapmak istemiyor. Çünkü o vampir zehrini verdikleri zaman çok acı çekiyormuş. O acı süreci falan yaşayacağı dönemde eğer bir saldırıya uğrarlarsa Bella'yı koruyabileceklerini çok düşünmüyor. Bu yüzden de Bella'yı hemen vampir yapmıyor. Neyse Bella ama çok ısrarlı olduğu için Edward da diyor ki eğer diyor benimle evlenirsen seni vampir yaparım. Bella da erken yaşta evlenmeyi hiç sevmiyor. Bu kadar zıt iki karakter. <laughs> Nasıl böyle bir aşk yaşıyor? Neyse Bella asla evlenmek istemiyor. Yani erken yaşta evlenmek istemiyor aslında. Edward'la evlenmek istemiyor değil. Ama vampir olmak için Bella bu isteği kabul ediyor. Bu şartı kabul ediyor. Ve diyor ki işte hani bir düğün müğüne hiç gerek yok ki ben gidelim evlenelim. Beni de şey yap, vampir yap artık çok geç olmadan. Çünkü yaşı da ilerliyor. Zaten 18 yaşında. O zaman Edward 17 yaşında vampir olduğu için 17 yaşında gösteriyor hala. İyice yaşlanmadan, hani Edward'dan daha yaşlı olmadan vampir de olmak istiyor kızımız. O kadar savaşın içinde bir de böyle bir isteği var. Neyse. Düğün falan istemiyor dedik ama Alice diye bir şey var, Edward'ın kardeşi. <laughs> Yani Bella'nın görümcesi Alice var. O bu tarz şeyleri çok seviyor ve kesinlikle bir düğün yapılacağını söylüyor ve bütün düğün işlerini Alice'e bırakıyor. Ve Bella için yaklaşan bir vampir ordusu hala var. Yani bir vampir ordusu var. Ve aynı zamanda Bella'nın vampir olma isteği var. Sonra Bella'nın Edward'la evlenme isteği var. Bunların hepsini aynı anda görüyoruz bu bölümde, yani bu kitabın içinde. Ve hepsini de başarıyla bitiriyorlar sonunda, çok şükür diyorsun. Sonra o savaş günü geliyor tabii ki. O gün işte savaşta Bella'yı aslında savaşılacak bölgeden uzakta tutuyorlar ve başına bir Edward koyuyorlar. Bir de kurt adamlardan birini koyuyorlar. Kurt adamın adı da Seth. Böyle çekik gözlü falan. İşte çekik gözlü diyorum ama o filmden <laughs> kitapta çekik gözlü demiyor. Neyse. İşte Seth'i koyuyorlar falan. Bunlar Şey yapıyorlar. Bella'yı koruyorlar derken Victoria'yla Riley geliyor. Riley de Victoria'nın işte ordusundan biri. Yani normal bir insan ama Riley'i kandırmış Victoria, ben sana aşığım falan filan diye. Neyse işte Edward, Victoria ile Riley de Seth'le savaşıyorlar. Böyle bir dörtlü bir savaş oluyor. Yani savaş değil mi, kavga da diyebilirsiniz. Asıl savaş çünkü aşağıda kurt adamlar, diğer vampirler ve Victoria'nın hazırladığı vampir ordusuyla oluşuyor. İki yönlü bir savaş var. İki tarafta da farklı savaş var. Ondan sonra bu savaşın sonunda zaten Edward'lar kazandı. O kesin. Oraya bir sıkıntı yok. Hani bir spoiler falan da olmaz. Çünkü kitabın devamı var. Neyse. <laughs> İşte ondan sonra gidiyor Edward Jacob yakınlardayken Bella'ya diyor ki yüzüğünü takmamışsın gibi bir şey diyor işte. O da şimdi takmak istemedim, kaybolur falan filan derken Jacob duyuyor tabii bunların evleneceklerini. Sonra Jacob diyor ki Bella'yı tehdit ediyor. Ben diyor gidiyor kendimi öldüreceğim diyor aşağıda savaşta diyor. O da diyor ki öldürme. <laughs> Of, oğlum çok ergen ergen hareketleri var Jacob'un ya. Sonra bunlar öpüşüyorlar iğrenç bir şekilde. Neyse ondan sonra Jacob diyor ki tamam diyor, öpüştüysek anladın mı diyor. O da diyor ki Edward Şeman. Bella diyor ki evet diyor, ben sana aşığım diyor. <laughs> Jacob diyor ki ben sana aşığım ama Edward'ı daha çok seviyorum. O yüzden Edward'la evleneceğim diyor. Neyse bunlar evleniyorlar. Yani evlenmiyorlar aslında. Bu bölümde evlenmiyorlar. Tutulmada evlenmiyorlar. Düğünlerini falan planlıyorlar. Orada bitiyor herhalde. Evet. Bir de savaşta Jacob ölmüyor ama yaralanıyor. Onu da başarıyor. Onun yaralanması yüzünden Bella kendini suçlu hissediyor tabii ki. Çünkü Bella'nın yüzünden olan bir savaş. Yani Bella ölmüş olsaydı bunların hiçbiri olmazdı. Kitap bu seri de olmazdı zaten de. Neyse. Bu şekilde bitiyor aslında tutulmada. Evlenecekleri günler belirleniyor. Evlendikten sonra Bella'nın vampir olacağı belirleniyor. Jacob'la ilişkisini keseceğini düşünüyor. Çünkü Bella vampir olduktan sonra Jacob'la artık arkadaş olamazdı. Jacob hayatından çıkacaktı. Aslında birçok arkadaşı hayatından çıkacaktı vampir olduktan sonra. Kimseyle görüşemeyecekti. Bu şekilde bitiyor. Yani bu tutulmada Bella'nın Victoria'dan kurtuluşunu izledik. İzledik diyorum, okuduk. Biraz Yeni Ay'a göre daha heyecanlıydı ya. Yeni Ay çok durgundu. Bella'nın o psikolojik şeyleri çok ağırdı. Yani bilmiyorum, hissetmek lazım. Birazdan okuyup geçmemek lazım. O yüzden tutulma daha güzeldi Yeni Ay'a göre. Daha aksiyonluydu diyebiliriz. Evet, bir sonraki videomuzda Şafak Vakti'nden bahsedeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de okuduğunuz kitaplarda yorumlarda bahsedebilirsiniz.
Çok güzel olur. Belki okuduğumuz kitaplardır. Yine üzerine konuşuruz. Okumamı istediğiniz, önerdiğiniz kitapları da yazabilirsiniz. Bu sene tabii zor olur çünkü o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Senelik bir kitap listesi hazırladık ama önümüzdeki sene önerdiğiniz kitapları da listenin içerisine eklerim. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.